Hocam, sıradaki teknik çizimimiz piston pimi. Çizimimize geçiyoruz. Piston pimimizin teknik resmini oluşturacağız. Tekrar sayfamızdan antetimizi çağırıyoruz. Antetimizi geldi. Şeklimizin ön görünüşünü aldık ve yan görünüşünü alıyoruz. Şuraya da izometrik görüntüsünü ekliyoruz. Ve katı halde izometrik görünüşünü oluşturuyoruz piston pimimizi. Daha sonra ölçeklendirme işlemimize geçiyoruz. Dış çapı 16, iç çapı da 14 mm. Daha sonra şu aradaki mesafe 2 mm olarak ayarladık. Kalınlığımızı da oluşturuyoruz. Çaplarımızı da oluşturduk. Daha sonra antetimizin ismini oluşturuyoruz. Buradan piston pimini yazıyoruz. Ve teknik resmimizi oluşturduk. Kaydediyoruz. YouTube sayfama atıyorum hocam.